Katsina eyaletinde kurulan yeni askeri tesislerin açılışında önemli açıklamalarda bulundu. Abubakar, Nijerya'nın silahlı çeteler ve terörle mücadele kapsamında elli yeni savaş uçağı satın alacağını duyurdu. Bu yeni alımlar arasında yirmi dört M üç yüz kırk altı savaş uçağı, on iki A V yüz dokuz çok amaçlı helikopter ve iki yüz doksan beş nakliye uçağı yer alıyor. Uçakların iki bin yirmi beş yılına kadar teslim edilmesi bekleniyor. Komutan Abubakar, uçaklar son yıllarda Kuzeybatı ve Orta eyaletlerde terör estiren teröristlere ve silahlı çetelere yönelik saldırıları desteklemek için kullanılacak dedi. Ancak uçakların hangi ülkeden satın alacağına dair bilgi vermedi. Nijerya güvenlik sorunlarının arttığı bu dönemde daha önce de terör gruplarıyla mücadele kapsamında Türkiye ve Amerika'dan savaş uçakları satın almıştı. Nijerya'nın Türk savunma sanayi ürünlerine olan ilgisi dikkat çekiyor. Bugüne kadar çeşitli Türk havacılık ürünlerini tedarik eden Nijerya, Bayraktar T B iki İHA'lar, T yüz yirmi dokuz Atak helikopterleri, Togan otonom döner kanatlı gözcü İHA sistemi, Songar ve Baha gibi sistemleri envanterine kattı. Ekim iki bin yirmi birde Türkiye ile Nijerya arasında yapılan Savunma Sanayi İşbirliği Anlaşması, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Nijerya ziyareti esnasında imzalanmıştı. Bu anlaşma kapsamında Türkiye, Nijerya'ya altı adet T yüz yirmi dokuz Atak helikopteri ihraç etmeyi taahhüt etti ve TUSAŞ bu helikopterlerin ilk partisini teslim etti. Baykar ise Nijerya'ya altı adet Bayraktar T B iki SİHA ve iki adet yer kontrol istasyonu tedarik edeceğini duyurdu ve teslimat gerçekleşti. Nijerya basınının iki bin yirmi üçte yaptığı habere göre Nijerya polis gücüne Türk Savunma Sanayi Şirketi Assist Guard tarafından geliştirilen Songar İHA sistemi teslim edildi. İlk teslimatta bir adet İHA görülürken Nijerya basınının haberine göre Nijerya'ya en az on adet Songar İHA teslim edilmesi planlanıyor. Şimdiye kadarsa Nijerya polis gücüne altı adet Songar İHA teslim edilmiş durumda. Nijerya özellikle terörle mücadele konusundaki deneyimi ve başarılarıyla bilinen Türk savunma sanayi ürünlerine büyük ilgi gösteriyor. Ülkede yaşanan iç sıkıntılar ve artan güvenlik tehditleri nedeniyle Nijerya çözüm olarak Türk savunma sanayi ürünlerine yöneliyor. Bu yeni alımlar ve işbirliği anlaşmaları Nijerya'nın terörle mücadeledeki kararlılığını ve bu mücadelede uluslararası işbirliklerini ne kadar önemsediğini gösteriyor.